Meseleye bir de tasavvufi açıdan yaklaşalım diyor hocaefendi. Usul meslekleri itibariyle yaklaşalım. Yani Allah'a ulaşma yolları zaviyesinden bakalım. Bunun faydalı olacağına inanıyorum diyor. Bu bağlamı üstadın kurduğu bağlamla ilintilendirip hocaefendi bizi çok önemli bir hakikate taşıyacak. Şöyle diyor hocaefendi, İsmi zahir yoluyla sürdürülen seyri sülükler var. Seyri sülük nedir malumunuz? Seyri sülük Cenab-ı Hakk'a ulaşma, vuslat yolculuğuna deniliyor. Sistemli yollar, sistemli yolculuklar. Bir ismi zahir yoluyla yapılan yolculuklar var, bir de ismi batın yoluyla yapılan yolculuklar var. Hocaefendi diyor ki gerçi mutlak manada zikredildiğinde ismi zahir yoluyla sürdürülen seyri sülük tam bir seyri sülük manasına gelmez. Ne denilir mesela ismi zahir yoluyla sürdürülen seyri sülüka? Mesela tefekkür yolculuğu diyebilirsiniz, okuma yolculuğu, temaşa yolculuğu, tetkik yolculuğu diyebilirsiniz. Daha uygun olur. İsmi zahirle alakalı bu şeylerin ister enfusi manasında, ister afakın bütün manalarında cereyan etmesinde aslında fark yoktur. Yani siz ismi zahir yoluyla batına hiç yönelmeden diyelim ki insanın bedeninde tefekkür yapıyorsunuz. Diyelim ki insanın, diyelim ki kainattaki efendim nesnelerde, kainattaki varlıklarda tefekkür yapıyorsunuz. Ne olur bu? E, ister insanın bedeninde yapın bunu, ister kainattaki mahlukatta yapın. E, bu bir tefekkür yolculuğu olur. Bu bir tetkik yolculuğu olur. Bu bir temaşa yolculuğu olur. Bir yolculuk olur ama ona hani tam manasıyla seyri sülük niye denilmiyor? Çünkü batına açılmadan seyri sülük tamamlanmıyor. Yani insanın zahirinde seyri sülük yaptınız, insanın zahirinde tefekkür yaptınız. Ama ruh var, kalp var, sır var, hafi var, ahfa var. Dolayısıyla zahirdeki o seyri sülükten bir seyri sülük olmuyor, bir tefekkür yolculuğu olmuş oluyor. Şu da unutulmamalıdır ki bu şeyler genelde Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellileriyle alakalıdır. Bunlar her şeyin dış yüzündeki renkler, güzellikler, armoni, nizam, intizam, ahenktir. Öyle değil mi? Yani zahir dediğiniz şey bu. Zahir dediğiniz şey eşyanın dış yüzüne akseden esma ilahiye cilveleri, renkler, güzellikler, armoniler, nizamlar, intizamlar, ahenkler. Bu yönüyle bakınca insan istidlallerde bulunarak güzelliklerden güzele, nizamdan nazıma, ahenkten ahengi vaz edene, tenasüpten tenasübü koyana yürür. İşte bu da ismi zahirin işte seyri sülûku olur. Ne olur? İşte bakar, ahengi görür, nizamı görür, renkleri görür, güzellikleri görür, armonileri görür ve oradan O isimden müsemmaya doğru yürür. Ne, ne olur? İstidlallerde bulunur. Yani delillerden yola çıkar. Ne olur? Güzelliklerden güzele yolculuk eder. Nizamdan nazıma yolculuk eder. Ahenkten ahengi verene, tenasüpten tenasübü koyana yürür. Fakat bütün bunlar eğer bir batıni beslenmeye açık değilse ve vicdanda da o ölçüde iş, vicdan da o ölçüde işletilmiyorsa insan sadece kitabın yapraklarıyla meşgul olur ki bu da insanın ancak kitabın yazılarının gösterdiği bilgi ve nispi bir marifete ulaşmak demektir. Bakın burada çok önemli bir şey var. Eğer eşyanın zahirinden batınına geçemezsek, yani batıni bir beslenmeye açık değilsek, batıni beslenmeye açık. Batıni beslenme ne olur? Ne olur? Mesela kalbin zümrüt tepeleri yolculuğu olur. Batıni beslenme. Batıni beslenme ne olur? Şu kalbin işlettirilmesi olur. Yani siz diyelim ki kitaplar okuyorsunuz, tetkikler yapıyorsunuz, bilimler tahsil ediyorsunuz, eşyayı tetkik ediyorsunuz, tahkik ediyorsunuz, tefekkür ediyorsunuz. Ama diyelim ki sizin derin bir ibadet hayatınız, derin bir evradu ezkarınız yok. Diyelim ki kalbin zümrüt tepelerinde bir yolculuğunuz yok. E öyle olunca eşyanın, o kitabın sadece sayfalarıyla meşgul olursunuz. Vicdani bir beslenmeye açık değilseniz, biliyorsunuz marifet petekleri vicdanda örgüleniyor. Vicdan kovanında örgü, örgüleniyor marifet petekleri. Vicdani bir beslenme yoksa İnsan sadece kitabın yapraklarıyla meşgul olur. O zaman anlamlarıyla meşgul olmaz bakın. Yapraklarıyla meşgul olur kitabın. Bu da insanı ancak kitabın yazılarının gösterdiği bilgi ve nispi bir marifete ulaş, ulaştırır. Manaları açılamadığı için sadece yazıların gösterdiği bilgi bir marifet elde eder ama nispi bir marifet elde eder. Bu marifet ise bizim anladığımız tasavvufi manada İslam'ın ruhi hayatını ihtiva eden ve muhabbeti netice veren marifet değildir. Yani nispi bir marifet, evet, bilimlerin diliyle kainatı hallac eder, tetkik eder ama sadece sayfalarla meşgul olur. Bu bizim anladığımız tasavvufi manadaki marifet bu değil. İslam'ın ruhi hayatını ihtiva eden marifet bu değil. Muhabbeti netice veren marifet bu değil. Muhabbeti netice veren marifet, Allah'la münasebetten işe başlayan marifet. Biz bunu zaman zaman derslerimizde dile getiriyoruz. Hocaefendi bunun Risale-i Nur'da çok önemli olduğunun altını çiziyor. Üstadın açtığı yolda çok önemli olduğunun altını çiziyor. Ne? Allah'la münasebetle işe başlamak. Bir yönüyle onun güzelliğinin vaaz ettiği nizam ve ahengin ruhunu ifade eden marifet.
Bir yönüyle bu. Yani ondan başlamak. Muhabbeti netice veren marifet, Allah'tan yola çıkan marifet, Allah'la başlanan marifet. Bunu açacak hocaefendi ve şöyle diyor, aşağıdan yukarıya giderek, biz bunu daha önce konuşmuştuk hatırlayacaksınız, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya, yani eserden müessire, müessirden esere. İki çeşit seyr-i sülûk var. Eserden müessire, ikincisi müessirden esere. Risale-i Nur tümüyle müessirden esere yolculuk. Yukarıdan aşağıya yolculuk. Müessirden, sanatkardan sanata. Sanatkardan sanata bir yolculuk, Risale-i Nur yolculuğu. Yukarıdan aşağıya bir yolculuk, marifet. Bütün tasavvufi yollar da aslında bunun üzerine kuruludur. Çünkü muhabbeti netice veren yolculuk böyle bir yolculuk. Aşağıdan yukarıya giderek diyor hocaefendi, nizamdan nazıma gitme yolu başka. Temelde Allah'ı kabul ederek o nizamı nazım hesabına değerlendirmek başka. İkisi başka bak. Aşağıdan yukarıya giderken e, nizamdan nazıma gideceksiniz. Bu yol başka ama temelde Allah'ı kabul ederek nizamı nazım hesabına değerlendirmek, meselenin üzerine böyle gitmek bambaşka. İkinci yol işte üstadın yolu, kişinin seyri sülûku ruhanisinde her zaman yolunu aydınlatır ve onu onun ışığından o insan faydalanır. Çünkü o ikinci yol işte batını, üstadın anlattığı batını bilmenin zahirdeki görüntüsünü seyretme yolu. Işığı batının ışığı olarak görme yolu. Bu açıdan insan sadece esbabı değerlendirerek Allah'ı bulacağını zannetmemelidir. Yani ben tefekkür ederim, eşyayı tetkik ederim, eşyanın marifetiyle Allah'a ulaşırım. Diyor ki hocaefendi, insan sadece esbabı değerlendirerek Allah'ı bulacağını zannetmemelidir. Risalelerde temelde Allah'a iman ele alınıyor, sonra Allah'a götüren deliller sıralanıyor. Öyle oluyor değil mi? Risalenin metodolojisi bu. Önce Allah'a olan iman ele alınıyor. Yani önce kaynaktaki ışık gösteriliyor. Ondan sonra dışarıya çık, sızan ışık, işte o kaynağın ışığıdır size gösteriliyor. Risalelerin yolu bu. Önce Allah'a iman ele alınıyor, sonra Allah'a götüren deliller sıralanıyor.
Eğer delillerden yola çıkacak olursa bazen yanlış anlama da söz konusu olabilir. Bu itibarla ben aklıma pozitif neticelerle vasatı değerlendirerek aklımla Allah'ı bulurum gibi sözler gerçeği yansıtmaz diyor hocaefendi. Ben aklımla pozitif neticeleri değerlendirerek, vasatı değerlendirerek Allah'ı bulurum, aklımla bulurum. Bu gibi sözler gerçeği yansıtmasa gerek. Böyle düşünen biri kainat ve hadiseler içerisinde dolaşır durur da bir arpa boyu yol alamaz. Ne olur, o hep zahire takılır. O kitabın sayfalarında dolaşır, sayfalarda takılır ama bir türlü manaya geçemez. Böyle düşünen biri kainat ve hadiseler içinde dolaşır durur ama bir arpa boyu yol alamaz. Oysa iman Allah'ın insanın içerisine yakacağı öyle bir meşaledir ki, o meşale yanmadığı müddetçe insan her şeye hep minverai hicap bakar, sürekli eşya arasında dolaşır ama ikilikten kurtulamaz. Her şeye perdeli olarak bakar. Perdelenmiş olarak bakar. Sürekli eşya arasında dolaşır ama bir türlü ikilikten kurtulamaz. Bugünkü, bugünkü akademik dünyanın temel problemlerinden bir tanesi de bu. Düşün, akademisyen insanlar sürekli eşyayı tetkik ediyorlar, öyle değil mi? Sürekli didik didik ediyor eşyayı. Ama zahirde takılıp kaldığı için, zahirde takılıp kaldığı için ikilikten kurtulamıyor. Perde arkasından bakıyor. Sürekli eşya arasında dolaşır ama ikilikten kurtulamaz. Ben aklımla Allah'ı bulurum der. Pozitif neticeleri vasatı değerlendiririm der ama bir arpa boyu yol kat edemez. Dualizmden kurtulamaz. Çünkü dualizmden kurtulmanın yolu Allah'ı eşyadan daha ayan görmek demek. Ya dualizmden kurtulmanın yolu Allah'ı eşyadan daha ayan görüp haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş ufkunda dolaşmak. İşte Risale-i Nur insana bunu kazandırıyor değerli dostlar.